Belediyemizi engelliyorsunuz. Biz size bunu yapmadık. Akdeniz'de yapmadık. Çoğunluğu bulamadığınız hiçbir yerde yapmadık. Dürüst olalım.
Ben çünkü metronun doğru bir proje olduğuna inanmıyorum ki. Bizim grup da inanmıyor. Herkes inanmıyor.
Kaç gündür metro ile ilgili açıklamalar yapıyor. Her çıktığı yerde. Lütfen bir okuyun. Lütfen bir okuyun. Yani neresinden tutayım? Bu projeyi eleştiren Sayın Gültak, eleştirecek birini arıyorsa bir, Ulaştırma Bakanı'nı arayacak. Raylı Sistemler Daire Başkanı'ndan bunun onayı almış. İki, Sayın Cumhurbaşkanı'nı arayacak. 2019 yılında yatırım programını alan Sayın Cumhurbaşkanı.
Metro dünyanın en güvenilir, en ucuz, en konforlu bir ulaşım aracıdır. Metroya karşı olmak aptallıktır. Yani bu uçağa binmemek gibi bir şeydir. Bu efendim gemiye binmemek gibi bir şeydir. Ben metroya nasıl karşı olurum? Yoksa ben metroya nasıl karşı? Ben Singapur'da metroya bindim. Moskova'da metroya bindim. New York'ta metroya bindim. İstanbul'da metroya bindim.